Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzün al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sanacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kürkümün sel gibiyim ben de mi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginleri sığmam, taşırım. Garbına afakını sarmışsa sırık sırık duvar. Benim ilmandır gözüm gibi süratim var. Ulusun korkma, yasıl böyle bir ilman var. Medine dedin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdemi, duysun bu hayasız yakın. Doğacakmış bu vaat ettiğin günler yakın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yer toprak yerine geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce efensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazık tıratını verme.